Sayın Cem Toker, Silkele Süleyman düşecekler sözüne bir açıklık getirir misiniz? Erdoğan ve partisi siyasi hayatının en zor günlerini geçiriyor bu yenilgiden sonra. Hem kimyaları bozuldu hem de iç düzenleri bozuldu, huzurları bozuldu. Öte yandan Erdoğan sağlığı ve yaşı icabı inanılmaz bir iş yapıyor. 22 senedir hem AKP gibi bir partiyi hem de böyle Allah'ın cezası bir coğrafyada Türkiye'yi yönetmek. Dış politika olsun, içerideki sorunlar olsun, insanüstü gayret isteyen bir iş. Erdoğan herkeste metal yorgunluğu olduğunu ama kendisinde metal yorgunluğu olmadığını iddia ediyor. Halbuki var. Muhalefet 20 senedir yakalamadığı bir fırsatı yakaladı. Erdoğan AKP yönetmekte zorlanıyor. Bakan bulamıyor, bürokrat bulamıyor. Parti yönetimiyle ne oldu bize, niye yenildik toplantıları yapıyor. Öte yandan bu yaşta bir adam bir gün Astana'da, bir gün Berlin'deki maçta, bir gün Washington'da. Sağlıklı birisi Washington'a gitse, 3 gün sonra geri gelse, 5 gün saat farkından dolayı kendine gelemez. Uyku saatleri karışır, jetlag olur. Erdoğan'ın işi çok zor. Öte yandan Türkiye'nin Suriye'de, Irak'ta, Kıbrıs'ta, Yunan adalarında, İran'da, Irak'ta sorunları var. Adalette yumağa dolanmışız. Eğitim deseniz öyle. Ekonomi yönetilmez durumda. Boksta abandone olmak diye bir tabir vardır. Hakem durdurur maçı, gözlere bakar. Her şey yerli yerinde mi? Kafa yerli yerinde mi diye. Ben AKP ve iktidarı o durumda görüyorum şu anda. Onun için Özgür Özel'e de böyle yumuşama, şirinlik, polyannacılık filan onu bir kenara koy. Tam sağ prese devam et diyorum. Özgür Özel'in gaza basması lazım. Silkele Süleyman düşecekler sözünü de onun için kullandım. Silkele Özgür düşecekler. Sayın Cem Toker, size bir soru daha. Özgür Özel iktidarı silkeleyebiliyor mu? Yok, pek silkeleyemiyor. Yani seçmende de hissetmiyorsunuz. Biraz daha sert muhalefet, gündemi biraz daha köşeye sıkıştırmak gerekiyor. Bir örnek vereyim. Mesela miting yapıyor. Bir ay önce Gebze'de geçinemiyoruz mitingi yapıldı. Allah aşkına kaç kişinin haberi oldu Türkiye'de? Gündem mi oldu? Sokaktaki adamın haberi mi oldu? Algısı mı değişti? Ne oldu? Miting yaptık, kaç kişi katıldı? Siz bile bilmiyorsunuz kaç kişi katıldığını. Nedendi? Hiç yaprak kımıldamadı. Halbuki ciddi bir konu. Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizinin ortasında 100 yıllık parti öyle mi miting yapar ya? Sen teşkilatlarınla çevre illerden getir milyonları.
AKP nasıl yapıyor? Vapurlarla, otobüslerle getiriyor, topluyor 1 milyonu, bangır bangır miting yapıyor. CHP'ye yakışıyor mu? Büyük fiyasko. Ne oldu? Işıkları aç kapa yapacaktık. Bir gün sürmedi. Ya utanır insan. Sabah aklıma geldi, öğlen dile getirdim, akşam da uygulamaya koyalım. Saat kaçta? 9'da. Ulan 9'da hava kararmıyor. Görüntüleri var. 500 evin bir tanesi ışık yakıyor, kapatıyordu. Düşün, taşın, planla, siyasi iletişimcilerin var senin. Bir stratejik plan yap. Kısa vade, uzun vade. Kendi kendine hem AKP'ye malzeme veriyor, hem de muhalif seçmeni hayal kırıklığına uğratıyor.